Hayırlı sahurlar olsun. Hadi hadi yaptınız mı sahuru? Hadi geceniz güzel olsun. Hayırlı sahurlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı sahurlar olsun. Geceniz güzel olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Geceniz güzel olsun.
Güzel olsun. Hayırlı sahurlar, kurban oldum. Abla nasılsın? Geceniz güzel olsun. Allah kabul etsin.
Hemşerilerimizin heyecanla beklemiş olduğu mübarek Ramazan ayına şükürler olsun ki ulaştık. Hemşerilerimiz hem Ramazan ayını büyük bir sabırsızlıkla bekliyorlardı. Beraberinde de Ramazan ayı gelsin de belediyemiz hangi sürprizlerle karşımıza çıkacak bunun merakı içerisindeydi. Daha önceki dönemde de bu güzelliği hemşerilerimizle birlikte gece sahurda yaşamıştık. Şimdi bir kez daha ilk Ramazan'ın ilk gününde, ilk sahurda aynı güzelliği yaşayalım. Hemşerilerimizi Mehter Marşı ile e, sahura kaldıralım istedik. Tabii bu e, haftanın her cumartesi pazar günü devam edecek. Çünkü hafta içi belki işe gidecek, erkenden sahurunu yapıp yatan insanlarımız vardır, hemşerilerimiz vardır. Onları rahatsız etmemek adına cumartesi pazar günleri, hafta sonları genellikle yapacağız. Evet, bu Ramazan gerçekten Nevşehir'de dolu dolu geçecek, dolu dolu yaşayacağımız bir Ramazan olacak.